Soru kataloğuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Oxford'un sormuş olduğu iki bin on bir yılındaki güzel bir trigonometri sorusunu yorumlayacağız. Bize bir çember ve bu çemberden üç tane açıyı vermiş. Alfa, beta ve gamma olmak üzere. Bunlar arasındaki bağıntıyı çöz diyor. Şıklardan hangisi uyar diyor. Tamam. Şimdi şıklara bakmayalım. Biz bir şunu indirelim. Burası merkez ve burası teğet ise merkezle teğeti birleştirdiğim zaman doksan derece olduğunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Ve burada yarıçap olan bir iki tane uzunluğumuz var. Örneğin e, şu bir yarıçap uzunluğu. Aynı şekilde bu da bir yarıçap uzunluğu. İlk önce alfasını, alfayı kullanalım. Şu noktaya da O diyelim. Bakın ben şu anda alfanın karşısını biliyorum. Alfanın karşısını biliyorum şu anda. O zaman ben buradan sinüs alfa yazmak isterim. Sinüs alfa eşittir karşısı bölü hipotenüs. Hipotenüs dediğim uzunluksa O'dan C'ye giden uzunluk. O halde ben burada O C'yi yalnız bırakacak olsam O C'yi bu tarafa, sinüsü bu tarafa atarım. Yani O C dediğim şey R bölü sinüs alfa olur. Demin o S gibi çizgilerle, yani şurayı taradığım şey aslında şu anda R bölü sinüs alfa kadar. Şu okları da silebiliriz. Buranın uzunluğunu bulduk. Şimdi gelelim garip bir şey daha yapacağız. Şu görmüş olduğunuz uzunluğa dikkat edin arkadaşlar. Bu çemberin nesidir? Bana bunu söyleyin. Yani çemberde bu ne demek? Çemberde bu herhangi bir noktayı başka bir noktayla birleştirdiğiniz zaman bu kiriş oluyor. Ve bu çap da değil. Çap da olsa fark etmez ama çap olmayan bir kirişe, daha düzgün çizeyim, doksan derece indirdiğimizde buralar eşit parçalanacak arkadaşlar. Tamamdır. Bu önemli bir bilgi. Ama buranın doksan dereceyle parçalanması önemli. Yani biz orada doksanı kullanacağız. Şimdi iyi bakın. Şu anda ben gama'nın karşısına bakıyorum ve doksanın karşısına bakıyorum. Bu yine sinüs demek. O zaman yazıyorum. Sinüs gamma eşittir. Şu uzunluğa bir harf diyelim. E, T diyelim mesela. Bölü doksanın karşısı R kadar zaten. Benim burada asıl bulmak istediğim şey T. Yani R'yi karşı tarafa atmak lazım. Burası da R çarpı sinüs gamma olur. O zaman T gördüğüm yere R çarpı sin gamma yazıyorum. Şimdi tahtaya, tahta diyorum ben. Çizime çok iyi bakın. Şu üçgene bakacağız. Daha güzel bir kalem seçeyim. Şu üçgen. Şöyle belirteyim. Bu üçgende beta'nın karşısını görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Ki zaten bu açı doksan derece değil mi? Bu açı da doksan derece. Bana beta'nın karşısı ve doksanın karşısı lazım. O zaman sinüs beta diyorum. Beta'nın karşısı şu zaten.
R sin gamma bölü doksanın karşısı da daha demin bulduğumdu. R bölü sin alfa. Onu da aşağı yazıyorum. Bakın burada R'ler birbirini götürüyor. R'ler birbirini götürdüğünde elimde sinüs alfa ve sinüs gamma kalıyor. Ki zaten sinüs alfa bölü bölü durumunda olduğu için yukarıya çarpım olarak gidecek. Sin alfa çarpı sin gamma diyeceğiz. Yani beta dediğim açının sinüsü bu iki sinüsün çarpımına eşit. Alın bu da Bursa şıkkına var. Çok hoş bir çemberli trigonometri sorusu. Bu tarz sorular Ö S Y M'de çıkabilir. Yani sinüsü nasıl ifade edeceğim, işte neyin karşısına bakacağım, ne veriliyor bana. Bu tarz şeyleri yorumlamayı bilmek lazım arkadaşlar. Zamanında da Oxford böyle bir soru çözmüş. Ben de bunun size pratiğini göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.